Aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu ebeden daima. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, yine Risale-i Nur külliyatından İşaratü'l-İ'caz tefsirinden Bakara Suresi 23. ayetin devamında yine Risalet bahsinden Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hak peygamber olduğuna, ahir peygamber olduğuna dair delillerden bahsetmekteydi. Yine devam ediyoruz aynen. Şimdi önce ikinci mesele, üçüncü mesele içinde dört nükteden bahsetmiştik geçen dersimizde. Şunda da bunun sonucunda da dördüncü nüktenin sonucunda önce şöyle başlamıştık. Dördüncü nükte, cemaatte olan kuvvet fertte yoktur. Mesela çok iplerin heyeti mecmuasının teşkil ettiği urgandaki kuvvet ipler birbirinden ayrı olduğu zaman bulunmaz. Yani ince iplerden oluşan urgandaki kuvvet o iplerin her birinde o urgandaki kuvvet güç bulunmaz. Onun için burada da doğrudan doğruya cemaat nazara alınmıştır. Yani fert o kadar ehemmiyet taşımayabilir. Evet, o zatın bütün asarı, siretleri, tarihçi hayatı ve sair ahvali onun pek büyük azim ve ahlak sahibi olduğuna şehadet ediyorlar. Hatta düşmanları bile onun ahlakça pek yüksekliğinden dolayı kendisini Muhammedül Emin ile lakaplandırmışlardır. Malumdur ki bir zatta içtima eden ahlak-ı aliyenin imtizacından izzeti nefis, haysiyet, şeref, vakar gibi hasis alçak şeylere tenezzül etmeye müsaade etmeyen yüksek haller husura gelir. Evet, melaike uluv şanlarından şeytanları reddeder, kabul etmezler. Kezalik bir zatta içtima eden ahlak-ı aliye, kizb, hile gibi alçak halleri reddeder. Evet, yalnız secaatle iştihar eden bir zat kolay kolay yalana tenezzül etmez. Bütün ahlak-ı aliyeyi cem eden bir zat nasıl yalana ve hileye tenezzül eder? İmkanı var mıdır? Yani burayı geçen hafta okumuştuk. Sadece bir tekrardan hatırlatma babından okuyarak konuya girmiş olduk.
Hulasa, Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam kendi kendine güneş gibi bir bürhandır. Yani güneş gibi kendi kendinin delilidir. Kendinin hak peygamber olduğuna yine kendisi delildir. Ki nasıl oluyor bu iş? Ve keza o zatın Aleyhisselatü Vesselam 4 yaşından 40 yaşına kadar geçirmiş olduğu gençlik devresinde bir hilesi, bir hıyaneti görülmemiş ve bir yalanı işitilmemiştir. Yani şakavari de olsa, herhangi bir maksatla da olsa asla ve kat'a 4 yaşından 40 yaşına kadar peygamber olana kadar, yani konuşmaya başladığı yaştan peygamberlik vasıl olana kadar hiçbir zaman yalan söylememiş, asla hıyanet etmemiştir. Şimdi dolayısıyla yaratılışında, karakterinde, özünde hıyanet ve yalan yoktur. Eğer o zatın yaratılışında, tabiatında bir fenalık, bir kötülük hissi ve meyli olmuş olsaydı, eğer yaratılışında, yapısında, karakterinde, özünde azıcık böyle kötülüğe, yalana bir meyli olsaydı, behemhal gençlik saikasıyla dışarıya verecekti. Yani insanın en çok hata yaptığı, en çok yalana vesaire bir takım yanlışlara düştüğü yaşı gençlik yaşlarıdır. Yani 15 sonrasıyla 40 yaşına kadar olan kısımda daha çok hata yapmaktadır insan. Halbuki bu dönemde, yani bu gençlik döneminde hiçbir zaman böyle bir hatasına, yalanına, hıyanetine asla ve kat'a rastlanmamıştır. Düşmanları bile bunu bilmektedirler ve kabul etmişlerdir. Behamal gençlik saikasıyla dışarıya verecekti eğer mahiyette böyle bir şey olsaydı. Halbuki Peygamberimiz Aleyhisselam'ın hayat hikayesine baktığımız zaman hiçbir zaman bu hayat hikayesi içerisinde bütün yaşını, ömrünü kemali istikametle, metanetle, iffetle, bir ıttırat ve intizam üzerine geçirmiş. Düşmanları bile hileye işaret eden bir halini görmemişlerdir. Bakın hepsi Peygamberimiz Aleyhisselam'a başlangıçta bütün hepsi düşmandı. Müşriklerin tamamı. Şöyle düşünün, şu anda sizin inandığınız dini inancınızın 180 derece tam tersi bir inancı size dikte ediyor, söylüyor. Şimdi böyle olunca bütün değer verdiğin, manevi açıdan kıymet verdiğin ne kadar değerlerin varsa onların hepsine karşı onları bir kenara bırakıyor, yeni manevi değerlerden söz ediyor. Şimdi böyle bir insana karşı insan fıtraten zaten yaratılışı itibariyle önce düşman olması gerekir. Ama düşman olmasına rağmen bakın, çünkü onun putlarını inkar ediyor, onun inancını inkar ediyor, yepyeni bir inanç sistemi getiriyor ortaya. Şimdi hepsi ona bu noktadan düşman olmasına rağmen hiçbir kimse yalanından, hıyanetinden, yanlışından söz etmiyor, edemiyor. Yine diyorlar ki Muhammed Emin. Yani o söylemişse doğrudur, o yapıyorsa doğrudur. Hiçbir zaman yalanı, hıyaneti olmamıştır. Sanki güneş nasıl ışığıyla kendi varlığını ve mahiyetini gösteriyorsa, Peygamberimiz Aleyhisselam da güneş gibi kendi varlığıyla, kendi ahlak hasenesiyle, güzel ahlakıyla, yalansızlığıyla, doğruluğuyla nedir? Hiçbir şekilde kimseye bir haksızlık, hukuksuzluk etmemesiyle zaten kendisini güneş gibi göstermiştir. Evet, dolayısıyla bütün Mekke ahalisinde herkes kendi inançlarına tamamen ters olan yepyeni bir inancın temsilcisi ve duyurucusu kendisini Allah'ın peygamberi, nebisi olarak duyurduğu zaman bunlar bütün her şeyiyle ona kızmalarına rağmen hiç kimse bu manada aleyhinde hiçbir söz edememiştir. Evet, neden? Çünkü düşmanları bile hileye işaret eden bir halini görmemişlerdir. Yani bu adam hani haşa şimdi olur ya bir şey söyler, bu adam yalancının teki diyebilirsiniz. Ama hiçbir şekilde böyle bir yalanla rastlamadıkları için hiç kimse bu yalan söylüyor, zaten hep yalan söyler gibi bir ibare hiçbir şekilde görülmemiştir, duyulmamıştır.
Ve keza yaş 40'a baliğ olduğunda, artık 40 yaşına geldiğinde iyi olsun, kötü olsun ve nasıl bir ahlak olursa olsun rüsuh peyda eder. Artık o nedir? O insanda bir karakter olarak oturur, yerleşir. Yani o yaşa kadar nasıl bir hal, vaziyet, davranış gösterdiyse, hani insana derler ki insan olgunlaşır, oturaklaşır ve ondan sonra karakter onda sabitleşir. Şimdi meleki haline gelir. Artık o davranışlar onda ne yapar? Alışkanlık haline gelir. Otomatikman vücut o refleksi verir yani. Karşılığı verir. Yani herhangi bir hareket yapıldığında o yaşa kadar nasıl bir refleks gösterdiyseniz o zamandan sonra artık o bir alışkanlık haline gelir. O refleksi ölene